Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun kapsamında bırakmak, vazgeçmek, fazlalıklardan arınmak, ihtiyacınız olmayan şeylerden hayatınızda vazgeçerek daha minimal bir hayat yaratmak üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü tüketim canavarlığı, açlığı noktasında insan gerçekten dünyaya büyük zarar verir bir halde ve bundan hepimiz sorumluyuz ve sonuçlarına da hepimiz birlikte katlanıyoruz. Zaten bunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Bu dönemde de bunun örneklerine daha çok rastlayacağız. Ben bırakmak, vazgeçmek temasını yine kendi hikayemden yola çıkarak anlatmak istiyorum. Kıbrıs'tan Türkiye'ye geri dönüşüm, on beş yıl orada hayatımı sürdürdükten ve yerleşik düzeni artık orada geçmeye karar verdikten sonra bir anda yolun beni Türkiye'ye getirmesi ve oradaki rahatımı, düzenimi bırakmak durumunda kalmamla ilgili bir serüvendi bu bizim için. Benim, benim için hayvanlar çok değerli, doğa çok değerli, çiçeklerim, her şey çok değerli. Hani böyle şey vizyonunda bir insanım. Zaten köyde çiftçilik yapan bir ailede doğduğum, büyüdüğüm için küçücük bir toprak parçasının bile ne kadar önemli olduğunu öğrendik büyüklerimizden. Bir şeyi yetiştirirken hani tek bir kök biber, patlıcan ektiğinizde şu kadarcık bir yere ondan nasıl verim alındığını çocukluğumdan beri, doğduğumdan beri yaşayarak deneyimleyen biri olduğum için benim için yerleşik bir düzende olmak, orada belli bir sistem kurmak, orayı güzelleştirmek, güçlendirmek, geliştirmek genetik D N A'mda çok güçlü var olan bir şeydi. Hatta bir kediyi, bir köpeği sahiplendiğin zaman bile artık emek vermeye başlarsın. Çünkü sevdiğin bir şeydir ve elinden gelen en iyi şekilde emek verirsin. Çünkü yani bakarsan e, bağ olur, bakmazsan dağ olur derler ya, hani siz e, ona emek verip baktığınız sürece güzelleşir bazı şeyler. Kendiniz de dahil olmak üzere. E, ama şu tüketim dünyasında gerçekten her şeyin ne kadar kıymetsizleştiğini, hani e, al, giy, at, giyme, çıkar, e, gönder, o kadar değersizleştirdiğimiz bir sürece girdik ki e, bu değersizleştirme e, saygı duymamamızdan kaynaklandı ve ait hissetmemiz, e, ait hissetmememizden kaynaklandı. Yani e, dünyaya ait, sorumlu hissedemediğimizden kaynaklı bir saygısızlık ve değersizleştirme durumu geldi. Çünkü e, oteldeymişiz gibi yaşıyoruz. Hani otelde öyledir ya, işte üstünde e, o havluyu bir kere kullanırsın, atarsın. Dersin ki bana yenisini verin. E, biliyorsun çünkü üç gün beş gün sonra orada yaşamayacaksın ve birileri zaten onu senin için yapıyor. Parasını ödedin ve gideceksin.
Hor kullanma içgüdüsüne gider insanoğlu. Ama kendi evindeyken daha sahiplenir, daha bir şeyler yapmaya çalışır. Dünyayı evimiz gibi göremediğimizden dolayı, ki bu çok doğal bir içgüdüdür. Ölümü bilerek yaşadığımız bir yere de köklenmek istemeyiz çok fazla. Bilinç arttıkça da zaten dünyayla bağımızın kopması bundan kaynaklanıyor. Hani dünyanın geçici bir yer olması ve burada artık sıkılmamız, daralmamız, neden burada olduğumuza ve ne yapıyor olduğumuza da anlam veremediğimiz için, hatırlayamadığımız için inanılmaz bir sahiplenmeme söz konusu oluyor. Ama durum öyle değil aslında. Aslında dünyaya gelip belli bir amacı, misyonu tamamlamak üzere burada yaşıyoruz. Ve biz bu şekilde davrandığımız sürece, hor kullandığımız, sahiplenmediğimiz, emek vermediğimiz sürece, taşın altına elimizi koymadığımız sürece daha büyük bir yıkıma gidiyoruz. Çünkü burası aslında bizim evimiz. Şimdi, bugün, bu çağda, şu an, yani yaşadığımız şekilde. Bedenimiz bizim bireysel evimiz, dünya hepimizin birlikte tekamül ettiği deneyim sahasının evi. Burada sahiplenmemek ama aslında içsel olarak da inanılmaz bir bağımlılık duygusu geliştiren bir varlık insan. Ve güvenli bir alan bulduğu anda kendine oradan vazgeçmek istemez. Bir sonraki evreye gitmek istemez. Hani bu konu da çok derin ama bırakmak temasından girdiğim için konuya ben yine çağımızdaki insanlığın bilincine küçük iğnelemeler yaparak bu videoyu gerçekleştirmek istiyorum. Bizler bu dünyanın sahibi değiliz. Lüks otel müşterisi değiliz. Bizler bu dünyaya hizmetli ve görevli olarak gönderilmiş, hem kendimizi e, tekamül ettirip ilerlettirirken hem de dünyayı daha iyi bir hale getirmek, hani bulduğundan daha iyi bir hale getirme e, içgüdüsüyle dünyaya gelmiş varlıklarız. E, ve bu dünyanın bizden başka sakinleri de var. E, doğa, bitki örtüsü, e, canlılar kategorisine giren e, bitki örtüsü canlıları var e, ve hayvanlar var. E, tabii ki sen evinde tokken e, kapının önüne aç bir kedi geldiğinde e, nasıl o yemeği yiyebilirsin? Nasıl susuz, e, hasta, kötü durumda olan bir hayvanı gördüğünde ve senin kapına yardım için geldiğinde onu nasıl görmezden gelebilirsin? Onu da geçtim, onların yaşam alanlarını nasıl harap edebilirsin? Ve e, her şeyi daha da nasıl kötüye götürebilirsin? Bu gerçekten büyük bir şizofreni. İnsanlığın içinde olduğu şey büyük bir şizofreni. Çünkü biz e, hayvanlara bakıyoruz. Hayvansever değiliz yani aslında. Mesela hayvan sahiplenen insanlarız. Hayvansever değiliz.
Sadece e, şu anda bir kriz dönemi var. E, o hal halinde dünya uzun yıllardan beri ve acı çeken hayvanları mümkün olduğunca koruma alanımıza almaya çalışıyoruz. Ben e, maddi ve manevi yükümlülükleri olan bir şey bu. E, çoğu insan anlayamadı herhalde ben bu kadar e, dört kediye bir köpeğe bakıyorsam, e, onlara bir koşullar sağlıyorsam herhalde o bende e, cüzdan kabarık, her şey yolunda, mükemmel gibi algılıyorlar. Ama öyle değil aslında. Sadece ben elimdekini onlarla maksimum düzeyde paylaşmaya çalıştığım için bu şekilde. Kıbrıs'ta böyle bir süreç geliştiğinde ben bana gelenleri ve e, tanrısallıktan benden yardım için bana gönderilen hayvanları sahiplendim. İtelemedim, kabul ettim sadece. İşte küçücük kedi yavrusu bahçemin kenarında e, ağlıyor. Sesini ben ta üçüncü kattan duyuyorum. Küçücük daha yani. Kendi kendine beslenemez bile. Hatta gözleri açılmamış. Aman bana ne, ne olursa olsun demek, öyle bir şey yani ben hayal bile edemiyorum. O kediyi alıp kendine bakabileceği kadar, hani zamana kadar onu bir şekilde korumaya almak e, şeklinde gelişen ve bu süreçte de çok güzel e, yakın bir aile ortamı kurdukları kendi aralarında bile e, bir serüven oldu benim hayvanlarım. E, ve Kıbrıs'tan taşınacağım zaman ani bir kararla gerçekleşti ve ben Kıbrıs'tan taşınıp Türkiye'ye onlarla birlikte nasıl bir hayat kuracağımın önünü göremedim. Yani öngöremedim. Çünkü Kıbrıs'ta belli bir bilinçteydi e, ve aile gibi olduğum insanlar vardı e, ve birbirimizi anlayabiliyorduk. Herkes kedi bakıyordu benim çevremdeki. Ne bileyim, e, herkes bunun ne demek, ne anlama geldiğini biliyordu ama on beş yıldır yaşamadığım Türkiye'de neyle karşılaşacağım, nasıl bir şey olacak, hani zarar verilir mi güvenemediğim bir bilinçti Türkiye Cumhuriyeti. Her ne kadar benim ülkem olsa da tanımadığım, bilmediğim bir süreçti. Nitekim iki kedimi veterinere bıraktım bir süre otelcilik olarak. Köpeğimi aldım gemiyle, çünkü dokuz yaşındaydı ve kalp sorunu vardı. Uçağa bindiremezdim, riskliydi. Gemiyle Alanya'ya geldik Kıbrıs'tan. Alanya'da babam gelip karşıladı bizi ve e, araçla Aydın'a döndük. Ben buradaki evimi tuttum, yerleştirdim. Köpeğimi babama emanet ettim. Sonra tekrar uçakla Kıbrıs'a geri döndüm. E, ve kapatmam gereken bir ev var. İşte kitaplarım, eşyalarım, bir sürü şey ve bir hafta gibi, yani birkaç gün gibi bir vaktim var. Evimi kapatacağım, anahtarını teslim edeceğim. O arada araç satışa gidecek. E, aracımın satışını halletmem lazım. O süreçte kediler için e, uçakta yer ayarlamam lazım.
Ve öyle bir şey oldu ki ben yolda diğer iki kedim e, veterinerdeyken e, yolda bir kedi gördüm. <laughs> Bir kedi gördüm sanki <laughs> Tom ve Jerry gibi. E, altmış ila seksen kilometre arasında giderken e, bunu işte Kıbrıs'taki arkadaşlar bilirler, Metehan yolunda. Askeriyenin şeyde duvarının kenarında. E, ben Metehan istikametinden dere boyuna giriyordum. E, kedi de tam askerin duvarının kenarındaydı. Bir an böyle şey olursunuz ya, ay kedi ölmüş dedim. Sonra içime bir kurt düştü. Dedim ya ölü müydü ya, sanki kafası havadaymış gibiydi. Döndüm arabayla. E, geldim, baktım yaşıyor. Küçücük bir kedi. Böyle alacalı bulacalı renkli. Ürkmesin, kaçmaya çalışmasın diye hani yavaş yavaş yanına sokuldum. Elimi kafasına koyduğum anda hemen şey yaptı. Mırlamaya başladı. Ama nasıl sıcak Kıbrıs'ta. E, bu kedi gölgede değil. Hemen e, duvarın kenarında ve asfalt, yani bilenler bilir, orada kaldırım bile yok yani. Direkt duvarın kenarında. Köşeye sıkışmış. Burada araçlar var. Ve otoban şeklinde çok hızlı giden araçlar. E, duvarın kenarında zaten yatıyor. Su bulma ihtimali, yiyecek bulma ihtimali imkansız ve kıpırdayamıyor. Bir sorunu var. Çarpılmış ya da arabanın kaportasından düşmüş. Tam emin olamadığım bir şey. Ve o hayvan kaç gündür orada o şekilde yatıyor, ne kadar zamandır orada, başına ne geldi hiç bilinmiyor. E, ve ürkütürsem yola kaçabilir. Onu aldım, yanımda kedi kutusu falan da yoktu. Arabaya koydum. Küçük üç dört aylık zaten. Hemen veterinere götürdüm. E, veteriner arka sağ arka bacağının e, hissizleştiğini ve kesilmesi gerektiğini söyledi. Tamam dedim, yani yapacak bir şey yok, o zaman keselim, keseceğiz. Ve o süreçte de ben e, işlerimi organize etmeye çalışıyorum. Kedilerimin izinlerinin alınması lazım. E, arabanın satışı var, evi kapatıyorum falan derken ke-, e, kedi, e, ameliyata alındı ve benim veterinerde üç kedim oldu bir anda. Bir yandan da ona sahip bulmaya çalışıyorum. Çünkü onu nasıl götüreyim zaten. E, kimse sahiplenmedi. O, o kadar kısa bir sürenin içerisinde bulamadım. Ve ben ona da bir izin belgesi çıkarttırdım. Bu sefer üç kedi oldu. Uçak ayarlamaya çalışıyorum. Ee, uçakta sadece bir kediyi yanına alabilirsin. E, ben kaç defa gidip geleceğim kedilerimi almak için? O zaman dedim ki hani bir hamlede çok riskli ama hepsini birden gemiyle götürebilirim. Ee, ve Taşucu gemisinde bu koşulları bulabildik. Üç kedi box, bir tane sırt çantası. Ee, ben Mersin'de, e, Mersin'e Taşucu'na, Kıbrıs'tan Mersin Taşucu'na gemiyle bütün gece yolculuk yapacağım kedilerle. Ve, e, Oradan da babam bizi arabayla gelecek. on on iki saatlikte bir yolla Aydın'a geri döneceğiz ve kedi yani bunlar. E, gerçekten e, o organizasyon yapıldı. Bütün izinler alındı. Her şey gerçekleşti. E, kitaplarımı arkadaşlarıma verdim. Bütün eşyalarımı arkadaşlarıma verdim ve o an şunu sorguladım. Gerçekten değerli olan tek şey canlılar. Cansız olan hiçbir şeyin değeri yoktu o an. Ama yine de bırakmakta zorluk yaşıyordum. O mumluğu, işte ne bileyim o Buda heykelini, o kitaplarımı canım gibi sakladığım, yani öyle ayda bir tozlarını aldığım, daha bazılarını okumadığım bile kitaplarımı kargoya mı versem, arkadaşlarımda mı kalsa, tekrar geldiğimde mi alsam, kararsız arada kaldım ve o an böyle dedim. Gitsin artık, bırakmak istiyorum birçok şeyi. Artık hani bir şeyleri yük olarak almak istemiyorum dediğim bir andı ve adım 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 hep bir şeyleri geride bırakmaya başladım. Tamam, bunu sen al, kitaplarım senin olsun, işte bu böyle olsun. Hadi evi de kapattık, bye bye iskeledeydik Long Beach'te, bye bye iskele, <laughs> bye bye güzel sahiller, bye bye onlar, bye bye bunlar ee, diye diye en sonunda e, en değer verdiğim ve gerçekten arkadaşlarıma, ona buna ya da hani artık bakamayacağım, burada da kalsın bu kediler asla diyemeyeceğim, bağ kurduğum varlıklardı. Onları tercih ettim ve ihtiyacım olan bazı şeyleri tercih ettim. E, yoga matlarım, e, tango ayakkabılarım ve çıplak gezemeyeceğim için de gerekli olduğu kadarıyla bir e, eşya, kıyafet, e, bir iki çanta, e, o kadar indirgediğim e, elbiselerimle beraber gemiye bindik biz. Tabii ki bir arkadaşla e, anlaşmıştım. Arabayı satışa vereceğim, anahtarı teslim etmem lazım. Kendi arabamla Girne Limanı'na geldim bir cumartesi akşamı. E, on birde on ikide gece yarısında gemi hareket edecekti. Ama dokuzdan sonra orada olmamız gerekiyordu ve inanılmaz riskli. Üç kedi kafeste, bir tanesi yeni ameliyattan çıkmış, bir bacağı kesilmiş. Hani bir canlı olarak düşünün. Ve o endişeyi yaşıyor hayvan benimle beraber. Diğer kedilerim zaten çok özgürlüğüne düşkündü ve kafesi aç, açıp çıkmışlıkları vardı ve her şey çok korkutucuydu benim için. Ama onlar e, birinci sıradaydı. Üç kedi box var yanımda. Bir sırt çantası var, bir de küçük bir valiz var. Bu şekildeyim ve arkadaşlar limana indim. E, anahtarı teslim ettim. Çok sevdiğim on yıllık arabamı, canımın içini <laughs> bir daha görmemek üzere anahtarı teslim ettim. E, limanın gümrüğünden geçtim. E, kimse bana yardım etmedi.
Bunlar canlıymış. Hani en azından eşyalarınızı biz alalım, götürelim. Bir minibüse koydular bizi gemiye gidene kadar. Ben kedilerimi tutayım. Allah'a emanet yani. O hayvan hani orada limanda hiç bilmediği bir yerde kafesi açmayı başarsa kaçsa kimse yakalayamaz. Hani onun, onunla tamamen vedalaşmam gerekir. Hani arkadaşımın bahçesinde bıraksam daha iyiydi durumu var ama o kadar korka korka çok sevdiğim kedilerimle beraber büyük bir riske girerek e, o gemiye bindik. Oturduk. Karşıda da benim çok sevdiğim eğlence mekanları var. Oturduk bir saat falan da orada eğlence de başladı. Ben eğlenceyi de dinledim orada yani şey e, katıldım yani uzaktan uzağa. Son kezmiş meğer ki iki yıldır hiç gidemedim. Ve karşımda Kıbrıs, e, gemide, gemideyiz. Üç tane kafeste kediyle hiç beklemediğim bir şekilde ben gemideyim. Ve sabaha kadar yolculuk bizi bekliyor. Kediler sürekli miyavlıyor. Ve e, içsel olarak gerçekten bırakmak ve güvenmek zorunda olduğum bir andı. Bıraktım. Şeyler gibi hissettim. Hani zamanında vardır ya anlatılır. Rodos göçmenlerimiz vardır. E, Balkan göçmenlerimiz vardır. Hani gemi yoluyla Türkiye'ye e, gelmek zorunda kalmışlardır. Aynen öyle bir göçmenlik <laughs> halinde sanki bir yere yetişmeye çalışıyormuşuz gibi bir e, duruma getirdi beni hayat e, o anda. Ve ben her şeye güvenmek, e, ne olacaksa olacak zaten demek durumunda kalıp oturup yolculuğun bitmesini bekledim. Akdeniz'in ortasında bütün gece tıngır mıngır taşucuna yolculuk ettik. E, ve sabah uykusuz bir halde elimde yine üç kafes, neyse ki bir iki arkadaş edinmiştim. Ama e, gemiden inerken yine kimse bana yardım etmek için bir teklifte bulunmadı. Ben artık yardım istedim birilerinden. Lütfen şu çantalarımı taşıyabilir misiniz? Üç kafes var yanımda. Nasıl <laughs> taşıyabilirim bunu? Ve can yani bunlar. E, saygı, cana saygı yani her şeyden önce. E, gümrükte indik, sıraya girdik ve bana dediler ki e, üç kediyi yanınızda geçiremezsiniz. Ben nasıl yani? Biz e, dün gece Kıbrıs'tan yola çıktık. Bu kediler izinli ve ben başka bir ülkeden kendi ülkeme geliyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir insan olarak irtica etmiyorum yani eve dönüyorum. Ve bunlar da benim kedilerim yani. Hayır alamayız. Çünkü e, ticari hukuk yasası var. E, bir kedi ya da bir köpekle geçebilirsiniz. Kişi başı bir canlı e, O an ben zaten yorgunluğun, ruhsal ve enerjisel yorgunluğun haliyle direkt ağlamaya başladım zaten. Dedim ki dakika bir gol bir, ne gelecek başımıza? Kedilerimin gözlerine bakıyorum, onlar artık miyavlamıyorlar bile. Kaldılar öyle. Onlar da böyle Allah'a emanet <laughs> bekliyorlar. E diğeri de canımı yanıyor, ağrımı çekiyor, ameliyattan çıkmış falan. Neyse en son dedim yani biter yani burası. Eğer böyle bir şey yaparsanız bana derseniz ki kedilerinizi alamam. Ne yapayım, denize mi atayım ben bunu? <laughs> Limandayız yani, öyle bir durum ki. Ne yapacaksınız? Alıp geri mi götüreceksiniz Kıbrıs'a? Ne yapmayı planlıyorsunuz yani? Hani ikinci bir B planınız nedir? Yok. Sadece ona söylenen o kadar. Çünkü neden? E, memurlarımız, arkadaşlar hayat konusunda e, gelişmiş insanlar değil. Okul bize bunları öğretmiyor. Bir canlıya saygı duymayı, hayvansever olmak ne demek ya da e, bir hayvanın o şekilde değil öyle davranılması, saygı duyulması ve yardım edilmesi gerekirken üç kafes dizili sanki ben e, kedi ticareti yapmak için bunu <laughs> yapıyorum. Neyse bir kadın geldi. E, dedi ki saçmalamayın arkadaşlar, bu insanlar hayvansever, verin kedilerini, bekletmeyin, acı çektirmeyin kadına falan. E, dedi ki Allah'tan sıyırdık. Elim ayağım titriyor, uykusuzum zaten, onlar yorgun ve önümüzde de on iki saatlik bir e, araba yolculuğu var eve kadar gidebilmek için ve hala ben alert bir şekilde e, bu yolculuğu tamamlamaya çalışıyorum. Neyse ki onları bagaja koyduk. Babamın enerjisiyle de ben yine sakinleştim birazcık. Geldik Türkiye'ye. Ee, üç kedi, bir köpek. Aile. Kaç kedi getirdin? Hani köpeğin vardı senin? Üç kedi mi getirdin <laughs> falan. Herkes şokta. Ha, nereye, nasıl, ne olacak? Ben de bilmiyorum. Böyle oldu. Ee, gibi bir süreç gerçekleşti. Ama e, her zaman şunu sordum kendime. Neden vazgeçersem, neyi bırakırsam benim canım yanar? Ya da neyi e, bırakmazsam mutlu olurum? Neyin yerine neyi bırakmak beni daha az e, kırar, üzer sorularını sorarak e, bu yolculuğa geldim. Benim için can olmak, canlı olmak e, her şeyin üstünde bir şey olduğundan dolayı e, kıyafetmiş, kitapmış, oymuş, buymuş eşyalardan, metalardan vazgeçmek durumunda kaldım. Ve bu çok keyifli bir e, serüven yarattı hayatımızda ki zaten Kıbrıs'tan buraya gelişimde e, hissetmiştim ki benim için iki yıllık bir kamp var. Hep kendi kendimle, kalbimle olan konuşmalarımda e, bunlar çok sık, uzun bir süre boyunca gelmişti bana. E, kalbim bana bu konuda yön vermişti. Zaten onların sonucunda e, Türkiye'ye geri dönme noktasına gelmiştim. Hissettiğim büyük bir duygu vardı iki bin on dokuz yazında.
Kesinlikle iki sene boyunca kamptasın Gönül ve iki sene boyunca e, yaz, çiz, yoganı yap, e, adapte ol yeni sürecine şeklinde bir algıdaydım. Ve Türkiye'ye gelip evimi tutup yerleşip bir sakinleşip rahat uyuyup dinlendikten sonra e, bunları yapmaya başladım. Artık evdesin e, ve iki sene boyunca büyük hareketler düşünme, sadece kampta olduğunu düşün. Sürekli kalbim bana bu şekilde e, yönlendirmelerde bulunuyordu ve ben kendimi iki bin on dokuz yazından hazırlamıştım buna. Yine de küçük küçük e, çalışmalar yapıyorduk, geziyorduk İstanbul'a, İzmir'e, oraya buraya ama o kadar hazırdım ki pandemi sürecine. E, şunu demek istiyorum. Bizim zihnimizi dolduran, hayatımızı dolduran, e, bize fazlalık yapan, yaratan her şey kalbimizin sesini duymakta e, güçleştiriyor durumu. Biz bir şeyleri bıraktıkça, sadeleştikçe kalbimizin sesini ve yönlendirmesini daha iyi duyar hale geliyoruz ve bize en doğru rotaları gösteriyor. E, metaya bağımlılık, materyalist e, yaklaşım, e, çok fazla şeye sahip olmak, yani çok güzelmiş gibi gözüküyor ama e, gereğinden fazla ev sahibi olmak, gereğinden fazla araç sahibi olmak, gereğinden fazla eşya sahibi olmak, giyim, kuşam, kıyafet, inanın bizi bir milyon parçaya bölüyor ve sorumlulukları da çok fazla artıyor. Ruhumuzu bölen şeyler. Çünkü ihtiyaçlar ve e, zevkler, ihtiyaçlar ve e, güvenli hissetmek için e, yatırdıklarımız, bunların hepsi aslında bize, omurgamıza, bedenimize inanılmaz büyük yükler haline geliyorlar. Ben çoğu insana bunu söyleyemedim yogada ya da bel ağrısıyla bana terapiye gelenlerin. Sırtta, belde, omurgada çok fazla kronik hastalıklar yaşayanların arkadaşlar e, istifçiler olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ya ev istifliyordur, mal mülk istifliyordur, eşya istifliyordur. Yani ihtiyacından fazlasını almak, güvende hissetmek için sanki omurgana taşıyorsun o eşyaları. Hani bildiğiniz sembolik olarak sırtınıza bir yük oluyorlar. Bırakmanın çok önemli olduğuna mesaj vermek istedim bu noktada. Arkadaşlar, benim için bu dünyada yaşayan bir kadın olarak gerçekten hayvanlar çok önemli. Çünkü hayvanlar masum, masumiyet enerjisi veriyorlar. Biz yaptığımız yıkımlarla E, açgözlülüklerle, saygısızlıklarla e, onların yaşam alanına zarar verdiğimiz için ben e, istemem bu kadar korunaklı hayvan sahiplenip onları evde bakmak. Gönlümüzden geçen şu cennet bahçesi gibi onlar da e, yaşasınlar. Kedi kısırlaştırılmasın, gitsin doğursun, yeni yavruları olsun, döngü devam etsin, ekolojik sistem devam etsin. Ama biz onların yaşam alanlarını o kadar zorlaştırmış haldeyiz ki yaşayamıyorlar. Onun için korumaya aldık. Yani şu an bu kadar çok hayvanseverin e, falan bir şeyler yapmasının sebebi bu o hal durumundan çıkıncaya kadar. Yani bundan çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü dünyanın dengesini inanılmaz bozduk. Arkadaşlar, yangınlar, depremler, seller, e, daha farklı tufanlar, gene virüs falan da zaten devam ediyor. Olmaya devam edecek. Ee, hani bu konuda çok e, net yani. Çünkü doğal denge, ekolojik denge bizim e, üzerindeki olumsuz etkimizi el çekmeden e, ve buna olumlu taraftan hizmet etmeye başlamadan dengeye girmesi mümkün değil zaten. E, el birliğiyle dünyanın sonunu getirdiğimiz bir noktadayız. E, umarım hala şansımız var ve iyi değerlendiririz. Ben e, gerçekten bugün onu söylemek istedim. Size yük eden şeyleri bırakmaya başlayın çünkü alınacak sizden zaten. Çok net. Çok sevgiler. İnşallah her şey gönlünüzce olur.